Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta arkadaşımla beraber kendi parkurunu yap oynayacağız. Ve yanında Mert var. Ben öldüm kendi parkurumda.
Umut sen Umut sen ışınlanabilirsin.
Işınlanayım. Arkadaşlar yanımda Mert var. Yani gerçekte de yanımda. Ben şöyle parkurumu büyüteyim. iki yüz kırk beş liram var.
Ben de şöyle. Umut ben kendi parkurumu yapacağım.
Arkadaşlar. Oo, katil bebek ördekler. Ana.
Umut.
Katil ördeklerden çekmişiz. Arkadaşlar ev biraz dolu. O yüzden bayağı ses gelebilir.
Umut benim yerime gelsene.
O adam yine benim parkurumu yaptı.
Benim yerime gelsene.
Bekle oğlum bekle.
Umut. Bazen Robux alınıyor ha.
Nasıl? Robux da mı istiyorlar?
Bazen.
Hop şöyle. Mert bu tırmanma yerleri ne kadar istiyor? Neyse ben bundan çıkayım.
Ne?
Arkadaşlar kimse benim parkurumu geçmiyor. <laughs> Ben şu Mert'in parkurunu geçeyim. Mert sen de benimkini geç.
Geçeceğim bekle.
Sana para geliyor mu şu an?
Hayır.
Oha Mert sen çıkmışsın. Evet dur o başka yeşilmiş. Açık yeşilmiş.
Umut geliyorum bekle. Ha, senin olun bura mı? Bekle. O bunu yapayım da. Şurayı biraz kolaylaştır. Oyun bug'a girdi az önce.
Kimin?
Benim. <laughs> Değdim ölmedim.
Benim hep öyle oldu. Mert daha yüz otuz beş liram var.
Ben yapıyorum. altı yüz doksan bir.
Kimin?
Benim.
Yuh.
Önceden oynadım dedim.
Mert sana da mı geliyor para?
Hayır. Ama geldi mesela şu an. Umut. Şuna bak şuna.
Ben parkurumu biraz karışık. Selamünaleyküm. Tamam arkadaşlar.
Aleykümselam. Umut gel benim parkurumu yapalım.
Bekle. Mert. Biraz daha yapar mısın? Ben hiçbir şey alamıyorum. Daha oyun da full yüklememiş. Bekle lan bekle. Ha toplar. Hani toplar bir milyon istiyordu?
Şaka ya. Umut gel benimkini yap.
Sen yap ilk. Ana.
Ben kendiminkini yaparım.
Sana para geliyor mu kendininkini yapınca? Hı?
Gelmiyor da ben şu lolü yapacağım. Böyle para geliyor.
Senin, ben senin parkurunu yapacağım.
Hı. Bu lol şey ya. Şaka galiba lol diyor ya.
Oyuncak bebek demek o. Hatta <laughs> ana el var bebek.
Arkadaşlar Mert yanımda ya. Onun sesini de duyabilirsiniz. Oha lan burada.
Nasıl?
Oğlum adam parkurunu çok zor yapmış. Has. Öldüm.
Ya.
Store. Speed coil, gravity coil.
Arkadaşlar Robux'umuz yok. Söyleyebiliriz.
Valla arkadaşlar hiçbir şey kazanamıyorum ben.
Söyleyelim. Robux'umuz hiç yok.
Arkadaşlar ben bu moddan çıkmak istiyorum. iki dakika iki videoyu durduracağım.
Param küçük. Başlattım mı?
Arkadaşlar e, Teen Titans Battlegrounds'a girdik. Yanımda hala Mert var. Şapkayı takmış geziyor vallahi. Ha. Ben Robin olacağım. Robin, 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 Robin.
Arkadaşlar ben daha oyuna gelemedim.
Hı, anam lan. Gelir gelmez saldırırlar. Aha, aha.
Arkadaşlar ben biliyorum.
Ben senin dediğini yapacağım.
Bekle ya, öyle değil. Bekle ben yapayım be.
Benim oyunum daha fullden yükleme.
Ben oldu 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 oldu.
Ne? Uç uç uç. Ya Mert bende niye olmuyor?
Bende de olmuyor bazen.
Bende hiç olmuyor.
Ay.
Aa, Titan Tower. Titan Kalesi.
Bu eski.
Evet eski yer. Ana ben zaten ölmüştüm de.
Umut bug'a girdim. Yok ya, bug'a girmemiş. Yobi.
Hani Mert kuleye geçiyordu?
Önceden geçiyordu. Dikkatli atarsak geçiyor.
Ya Mert beni kurtar lütfen ya, vuruyor.
Ha.
Kurtarsana beni.
Neredesin?
Öldüm.
Boss'u da çok güçlü.
Ben onu tek başıma öldürüyorum.
Arkadaşlar ee, şu an Umut öldü.
Yo, yeniden başladım. Peki bende bomba olmuyor.
Ben de oluyor.
Gel la gel, gel la gel. Gel la sen neysin Mister gel. Gel la yanıma gel lan, yiyorsa gel.
Aa, öldü.
Hı.
Ölmedi. Bu saçım gitti. Saçım gitti.
Aha uçtum. Uçtum. Oha Mert, ben Titan Kulesi'ni de geçtim. <laughs> Uçuyorum.
Bazen öyle oluyor.
Adam tereyağı almış. Sen anla.
Yürürken yapınca daha iyi oluyor.
Aa, aa, aa.
Oh, merhaba. Başladım.
Mert, Mert yardım et.
Arkadaşlar ben öldüm.
Ne? Has.
Bu step, bu step, bu step, bu step, bu step. Arkadaşlar şu anda benim başka bir videom yükleniyor. O yüzden oyun böyle. Mert yardım et. Öldüm. Ben de onu seçeceğim. Bu da çok güçlü. Ya da bekle bekle. Bana bakma Mert.
Ne, seni iki saattir öldüremedim.
Bana bakma. Lütfen bana bakma. Sana sürpriz yapacağım. Senin paran kaç?
Sen gözükmüyor.
Sen neredesin? Stark. Mert bekle, sana doğru geliyorum. Beklesene oğlum.
Oha! Ayı!
Ayı!
Mahmut!
Ben Mahmut'um, Mahmut.
Mahmut'um, Mahmut. Ben de geliyorum.
Bum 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 bum.
Abi ben Tayyip Robin.
Mert ben öldüm.
Umut.
Hani? O ne? Nasıl seçtin? Mert nasıl seçtin? Sen de her yer açık mı?
Hayır.
Ne? Mert yedim seni.
Gel hadi gel.
Niye bana söylemiyorsun lan? Ya sanki ben uçamıyorum ha. Siktir git şuradan Tera.
Terapiyi ben alabiliyorum galiba.
Hayır. Artık her şey para istiyor.
Önceden alabiliyordum.
<laughs> Önceden ben de alıyordum. Sen alıyordum. Sizinki can da bizimki patlıcan mı diyordum ben sana?
Yo Umut. Umut.
Ne?
İstersen bak.
Ne? Yuh artık. Nasıl ya? Mert bekle, bir daha yol yap, arkandan geleceğim.
Ben şu an geliyorum, belki çatıya geliyorum.
Çatıya mı geliyor?
Evet.
Sen neredesin ki?
Geldim geldim.
Yanındaki kuşa bak. O ben değilim ha.
Ya yalancı.
Ben aşağıdayım.
Umut.
<laughs> Sen öldüreyim de bana para gel. Ya Mert sen hile yapıyorsun ya. Sen bunda benden gelişiksin.
Beni oynatmayacak.
Bay bay, ben oyundan çıktım.
Ya. Ah. Şu an izleyiciler izliyor biliyorsun.
Yok. Arkadaşlar ee, yeni bir tane oyuna girdim. İsmi Shadow. Hı? Mert bu ne?
Ne?
Bu ne?
Yes yes.
Ne oldu?
Yani bak. Akkan game açılmış. Play desene ya.
Heh, arkadaşlar girdim.
Umut her adam öldürdüğün bir tane şey gelecek.
Hayır ama.
Mert ben şu an Gun Game'de miyim? Mert ben Gun Game'de miyim?
Umut.
Mert.
Evet. Umut adam öldürdükçe sana.
Ya ben öldüremiyorum.
Baksana Umut be. Umut.
Ha. Ya. Adamlar beni öldürüyor, ben onları öldürüyorum. Bende dandik silah var arkadaşlar.
Dört. Üç. Dört.
Mert bende ateş etme yeri yok.
Şekil. Umut. Benim şeklim klasik.
Mert burada nereden ateş ediliyor?
Benim şeklim klasik.
Mert nereden ateş ediliyor?
Baksana. Şuradan şuradan ortada bir düğme olması lazım ama.
Bende yok.
Yok sende. Bak Umut.
Bak bıçağı seçtim.
Okey. <laughs> Anne ne yapıyorsun? Umut. Şeklim klasik.
Arkadaşlar.
Bal tokmak. Bal tokmak. Bal tokmak. Ne diyorsun ya? Hı? Ne diyorsun ya? Yiyemedim. Ham ham böyle yiyemedim böyle seni de. Ham ham yapamadım böyle seni de. Ham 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 böyle ham ham yapamadım. Ha, ne diyorsun ya? Hı? Olan iyi mi? Hı? Olan iyi mi? Hı? Onu mu öğrendin bir de ya?
Ne yapıyor?
Ne kırıyor?
<laughs>
Yapıyor.
Öğreticisi kim acaba?
Ah, bir öyle yapmayı bir öğrensene sen de. Öyle yapmayı öğrensene bir sen. Öyle yapmayı öğrensene bir.
Hello diyor.
Öyle yapmayı öğrensene.
Umut bir çık. Sen demek parkur oyununu bitirdin.
Öyle yapmayı öğrensene.
Umut.
Elleri.
Sen demek parkur oyununu bitirdin.
Nerede?
Parkur oyununu bitirdin demek.
Nerede nerede? O bitti bitti. Kaydedilmiyor.
Parkur oyununu bitirdin dedin mi?
Evet.
Umut o zaman şunu da bitir.
Ne?
Parkur oyunu.
Arkadaşlar videonun sonuna hoşçakalın.
Yok.